Merhaba arkadaşlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. yirmi dört otuz bir Temmuz İkizler Burcu'nu neler bekliyor? Sizler için içmiş olduğum kahve fincanıma birazdan bakmaya başlayacağım. Her zaman yaptığım gibi bu hafta astrolojik olarak da aslında sizi neler bekliyor? Parasal konularda şanslısınız. Elinizdeki olan paranın kıymetini bilin diyoruz. Ee, iş konularında da aslında şanslısınız. Hatta e, yolculuk planları yapanlar iş konularını da içine katarak uzun yolculuklar yapabilirler. Bunun haricinde <clears throat> içsel olarak böyle paranızı bir yerlere yatırmak isteyeceğiniz bir süreç var. İkilemlerde kalıyorsunuz. Aşk konularında şanslısınız. Ee, kararsız kaldığınız zannedersem paranın yatırılacağı konular, yani elinizde olan bir parayı ya da bir malla alakalı biraz kararsızlığınız olabilir. Bu süreçte göksel olarak bu şekilde etkilendiğinizi görüyorum. Bakın, sıkıntılarınızı yakın zamanda bir bölümünü çözmüşsünüz. Bir bölüm içinde zannedersem biraz süreye ihtiyacınız var. Daha tamamı gitmemiş. Böyle kapının ağzında bekleyen bazı sorunlar var bu hafta çözmeniz gereken. Şimdi bu aşağı doğru kayacak. Hepsini çözemeyeceksiniz. Gördüğünüz gibi fal bunu söylüyor. Ama tabii ki çözülecek konular var. Hane içerisi ve aşk konularına baktığımda devamlı konuştuğunuz bir konu gözüme çarpıyor. Biraz kafanızda büyüttüğünüz boş düşünceler, boş kaygıların da içinde olduğu bir süreç geçmişte bırakılmış. Bu hafta aslında bu konular yeniden gündeme gelip sizin biraz kafanızı kurcalayabilir. Sanki karşınızdaki kişi, yani sevdiğiniz, değer verdiğiniz eşiniz ya da sevgiliniz size bazı konularda adil davranmıyor. Biraz içlenmiş, kalbiniz kırılmış, burkulmuş, hatta kafanızda bu konuları uzatmış duruyorsunuz, uzatmış görünüyorsunuz. Bu ilişkiyi bilen, e, çevrenizde sizi seven bir kişi de bu konularla ilgili ikinize de aslında destek veriyor, motive ediyor gibi görseller var. Alttan alta iki birbirini seven ama bazı konularda zıtlaşan bir çift görüyorum. Pazartesi, salı ve çarşamba ara ara bu konular konuşulacak. İçsel olarak hep bu konuları açacağınız bir süreç içerisinde görünüyorsunuz. Perşembe günü bir kişi hakkında sizin bir konu açtığınız, bu konuyla ilgili bir tartışmaya girdiğinizi görüyorum. Sanki çocuğunuz, arada olan bir kişi, ya size bağ-, iki tarafa da bağlı görünüyor. Yani bu kişi her kim ise bir konuda sanki ortada durmuş, siz bu kişiyi ya eleştiriyorsunuz ya bu kişiyle alakalı tartışıyorsunuz. Ucu kapalı bir konu. Yani çözüm üretebileceğiniz, e, kararlar verebileceğiniz bir konu değil. Sanki bu kişinin bir meselesi, bir mücadelesi var ve siz böyle o kişiye üstten üstten konuşarak yaptığı yanlışları yüzüne vuruyorsunuz. Karşınızdaki kişi de sanki onun yanına geçmiş, onu korurmuş gibi çıkıyor. Karşınızdaki kişi dediğimde bu arada eşiniz ya da sevgiliniz.
Arada kalan her kimse ya da e, aranızda olduğunu düşündüğünüz her kimse, onu yargıladığınız, sıkıntılarınızı dile getirdiğiniz bir Perşembe, Cuma görselleri var. Hafta sonu e, eşinizin sizi bir yolla alakalı bir konuşması var. Aslında siz bu pazar konuştuğunuz bir konuyu önümüzdeki hafta da konuşacaksınız. Sanki böyle e, güzel bir alana gitmek istiyorsunuz. Yani yeşillikli bir alanmış gibi duruyor. Burada bir inat konusu da var. Hani hep aynı yere mi gitmeye inat ediyor acaba karşınızdaki? Siz böyle oturmuşsunuz, olduğunuz yere böyle kendinizi böyle sanki çivilemiş gibi hayır der gibi çıkıyorsunuz karşısında. Oraya gitmeyeceğiz, oraya gitmeyeceğiz diye böyle inat ettiğiniz bir süreç içerisinde görünüyorsunuz. Birbirini seven ama devamlı birbiriyle münakaşa halinde bir çift görseli var bu hafta. Sizin üzerine yattığınız bazı konular var. Yattığınız derken burada e, içinizde bıraktığınız, söylemediğiniz, dillendirmediğiniz bazı meseleler var. Sanki karşınızdaki insanı kırmak istemiyorsunuz. Ağzınızın ucuna geliyor, geliyor, geri kaçıyor. Yemek konularına dikkat edelim. Üstüne üstüne gelen kilo görselleri de var sağlık olarak ayrıca. Hafta sonu bir sıkıntınız gidiyor geliyor. Konuşsanız da çözüm bulamayacaksınız. Hiç kafanızı bulandırmayın diyebilirim aslında. Çünkü zamana bağlı bir sıkıntı olarak çıkıyor. Hem aileyi hem iş konularını, yani para konularını ilgilendiren bir süreç olarak görünüyor. O yüzden bu hafta aslında hafta sonunu böyle gideceğiniz bir yerlerde, çevrenizde sevdiğiniz insanların bulunduğu bir yerde geçirmeniz sizin adınıza daha karlı görünüyor. Burada bir de e, iş konusuyla alakalı görseller var. Geçmişten bir e, böyle sanki bir çizgi çektiğiniz bir konu var. Bu konu gündeme gelecek. Yani daha çok şey gibi duruyor bu. Geçtiğimiz günler ya da aylarda bir konuyu bir sepetin içine koymuşsunuz. Üstünü de kapatmışsınız. Bu sizin parasal ya da iş konularınızla alakalı. Arada dönüp dönüp sanki kontrol ediyorsunuz bu konuyu. Çarşamba ya da perşembe günü bu konularla alakalı yeni bir kapı açılacak. Böyle cepte beklettiğiniz bir konu. Bu konuyla alakalı bu kapı açıldığında e, aa bak ben bunu geçmişte yapmıştım ama bırakıp gitmiştim. Bugün acaba buna yeniden başlamam doğru mu olur diyorsunuz. Bir şeyleri geçmişte bırakmışsınız ve bugün yeniden onlarla ilgili, yani özellikle perşembe günü bu konularla alakalı düşünceli çıkıyorsunuz. Bu çevrenizde de bir kişi var. E, bu konuları konuşuyorsunuz ama bu kişi size doğru cevaplar vermiyor. Yani biraz karışık bir insan, sanki verdiği cevaplar öylesine cevaplar ama siz bu kişiyi kale alıyorsunuz. Değer verdiğiniz, lafına güvendiğiniz bir insan ama böyle yatar pozisyonda görünüyor. Yani size verdiği cevaplar sizi ya tatmin etmeyecek ya yanlış cevaplar verecek. O yüzden de bu kişiyle böyle biraz uzaklaşmak ister gibi çıkıyorsunuz.
Çevrede insanlar görünüyor. Size size gelen sanki siz bir şey satıyorsunuz gibi görsellerde çıkıyor. Eğer siz çalışmıyorsanız, eşiniz çalışıyorsa bunu eşiniz olarak da değerlendirebilirsiniz. İki buçuk aydan beri burada yazı olarak çıkıyor. Ee, bir süreç bekliyorsunuz sanki iş yerinizde. Yani bir süredir beklediğiniz bir konu bu hafta aslında tamamlanacak. Artık sona gelinmiş bir konudan cevapları çok güzel alacaksınız. Konu her neyse elinizde böyle bir şeyler tutmuş, onları yukarıya yukarıya fırlatıyorsunuz. Yani aslında almak istediğiniz bir şey ve sanki almış elinizde keyifle onları oynatıyor gibi çıkıyorsunuz. İş yerinden hafta sonu güzel haberler gelecek. Şimdi buradan atmak istiyorum bunu ama bakalım nasıl olacak. Şöyle. Çok mu risk aldım? <laughs> Aile konularını açtım ama en azından. İş konularıyla alakalı Perşembeden sonra müthiş bir olay sizi bekliyor. Çok keyif alacağınız bir olayla karşılaşacaksınız iş ve para konularında. Aile konularında da böyle e, hane içerisinde saçını başını yolacağım dediğiniz bir kişi var. Yavaş yavaş üstüne üstüne koyduğunuz sıkıntılarınız var bu kişiyle alakalı. Devamlı olarak sanki bileniyorsunuz, bileniyorsunuz ama susuyorsunuz. Hani böyle zaman zaman böyle karşılıklı gelip e, şunu versene, şunu yapsana, bunu etsene dediğiniz bir kişi görünüyor. Aslında bu kişinin de sıkıntıları var. Sanki e, kendine e, kendine aklı yokmuş gibi sizi de dinlemiyor. Böyle arada sıkışmış bir görselde çıkıyor. Bu aslında daha çok şey gibi, çocuğunuz ya da işte e, kardeşiniz gibi. Hani sizin sözünüzü dinlemiyor, kendi bildiği yoldan ilerliyor ama her seferinde de yanınıza gelip böyle ahlanıyor gibi bir görsel var. Bu hafta bu kişinin sorunu her neyse yine sizin kapınızı çalacak. Size bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Üzgün üzgün, sanki siz böyle sinirlenmişsiniz, saçını başını yolacağım şimdi ben sana demedim mi der gibi böyle onu çekiştirdiğinizi görüyorum. Pazartesi, salı, çarşamba bu konularda e, biraz e, bu konular yoğun olacak. Böyle karşınızdaki kişiye hiddetlendiğiniz bir görsel var. Onun haricinde aslında çevrenizdeki insanlarla lay lay lom devam edeceksiniz. İlişkiler konusunda ayrılık görseli var burada. Ayrılmış olduğunuz, yeni ayrılmış olduğunuz kişiyle alakalı eğer bir düşünceniz, bir sorunuz ya da bir niyetiniz varsa bu kişi yönünü tamamen başka bir yöne çevirmiş ama ayrılığın altında çok şiddetli derecede eziliyor olarak görünüyor. Bu kişi geri döner mi? Hayır, bir kapamış kendini, kendi sorunu, derdi neyse hem acı çekiyor hem de dönmeye niyeti yok olarak çıkıyor sevgili ikizler. Bu hafta aslında e, çok şanslı olduğunuz bir iş olayı. İş yerinde çok büyük bir şans var bir kere. Bu dediğim gibi siz ikizler burcu olursunuz ama eşiniz de olabilir. Hane içerisinde yansıyacak güzel bir gelişme sizi bekliyor. Her zaman dediğim gibi sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz, neşeniz bol olsun. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.